Kolay gelsin. Sağ olun. Çiğ köfteler, şekerler. Onun haricinde cipsler. Evet. Onların satışı yasak biliyorsunuz.
Ülkemiz genelinde kantinlere yönelik denetlememiz var.
Kantinlerde olmaması gereken yasaklı ürünler. Çiğ köfteler var.
Denetimlerimizin devam etmesi bence çok güzel bir şey. Yani sık sık yapılması ve düzenli olarak, düzenli sıklıklarda yapılması güzel olarak görüyorum.
Güvenlik için güzel bir düzen.
İçerik olarak zararlı şeyler varsa e, bunları denetlemeleri mantıklı.
Denetimleri çok destekliyoruz. Zabıta ekiplerine de çok teşekkür ediyoruz.
Bu denetimlerle öğrencilerin sağlığının düşünülmesi çok güzel. Sağlık her şeyden önemlidir. Silivri Belediyesi bizi düşündüğü için çok memnunuz.
Öğrencilerimizin sağlıklı, hijyenik gıdalara ulaşabilmesi için denetimlerimiz tüm hızıyla devam edecektir.